Unifab Limes X Konsantre mineral ve tortu temizleme ürünü. Benzersiz yapısı sayesinde kireç ve tortu kalıntılarını çok hızlı bir şekilde temizler. Kullanım alanı çok geniş olan Unifab Limes X, dış cephe temizliğinde de mükemmel sonuç vererek birçok noktayı tek bir ürünle temizlemenizi sağlar. Unifab Limes X, yüzeyin kirlilik oranına göre bire beş ile bire yirmi arası su ile seyreltilerek kullanılır. Alikobant yüzeylerde biriken kiri uğraştırmadan hızlıca temizler ve yüzeyin ilk günkü görünümüne kavuşmasını sağlar. Camların üzerinde biriken kireç ve silis kalıntılarının moleküler yapısını bozarak kolayca temizlenmesini sağlar. Profesyonel çözüm için Unifab Limes X.